Birinci Blackfyre isyanı, Kral ikinci Daeron'un Targaryen güçleri ve üvey kardeşi Daemon Blackfyre'ın isyancı güçleri arasında geçen savaşa verilen isimdir. Olaylar dördüncü Aegon'un gayrimeşru oğlu Daemon Blackfyre'ın Demir Taht'ın kendi hakkı olduğunu iddia etmesiyle başlamıştır ve yedi krallığı ikiye ayıran bir iç savaş olarak sonuçlanmıştır. İsyanın temelini farklı olaylar hazırlamıştı. Değersiz Kral dördüncü Aegon'un büyük bir rolü vardı. İlk olarak isyandan on dört yıl önce Targaryen Hanedanlığı'nın geleneksel olarak kraldan krala geçen Valyria çeliğinden kılıcı Blackfyre'ı kendi varisine değil gayrimeşru oğlu Daemon Waters'a bahşetti. İkinci olarak dördüncü Aegon öz oğlu Daeron'un gayrimeşru olduğu hakkında söylentiler yaydı. Bunu yapmasının sebebi ise eşi Naerys'ten, erkek kardeşi Aemon'dan ve oğlu Daeron'dan nefret etmesiydi. Son olarak da dördüncü Aegon ölüm döşeğindeyken bütün gayrimeşru çocuklarını meşrulaştırmıştı. Bu hareketi varisini değiştirmemişti ama gayrimeşru çocuklarını halefiyet sırasına sokmuştu. Bu da isyanları mümkün kılmıştı. İsyanın temelini hazırlayan bir diğer sebep ise Dorne'du. Dorne'a karşı birinci Daeron'un zamanından gelen ve dördüncü Aegon'un zamanında da devam eden bir nefret vardı. Dorne'u işgal etmek isteyen dördüncü Aegon'un aksine ikinci Daeron barış istiyordu. Daeron barışına ulaştı ama bunun uğrunda Dorne'a verdiği ayrıcalıklar krallıktaki bazı lordlarda krala karşı bir güvensizlik oluşturdu. Bunda ikinci Daeron'un meclisinin eşi Meria Martell'den dolayı Dornlularla dolmasının da bir etkisi vardı. Ayrıca ikinci Daeron'un en büyük oğlu ve varisinin bir Targaryen'den ziyade bir Dornlu gibi gözükmesi de durumlara yardımcı olmuyordu. Çünkü Daemon Blackfyre'ın destekçileri gümüş renkli saçları, mor renkli gözleriyle ve elindeki Blackfyre ile onun Fatih Aegon'u anımsattığını söylüyordu. Yıllar içinde Daemon oldukça yetenekli ve zorlu bir dövüşçü haline gelmişti. İkinci Daeron babasının sözünü yerine getirerek Daemon Blackfyre'ı fetihten sonra yüz seksen dört yılında Tyroshlu Rohanne ile evlendirmişti. Aynı yıl içinde de Aegon ve Aemon isimleri verilen ikiz oğulları doğdu. Sonrasında da sekiz çocukları daha oldu. Daemon Blackfyre'ın verimli bir evliliği olmasına rağmen aslında Prenses Daenerys'e aşık olduğu söyleniyor. İsyanın sebeplerinden bir tanesinin de bu olduğu iddia ediliyor. dördüncü Aegon'un Tyrosh Arkon'uyla evlilik anlaşması yaparken Daemon Blackfyre'a birden fazla eş alabileceğini söylediği ve ikinci Daeron'un tahta geçtiğinde buna izin vermediği de söyleniyor. Daemon ve Daenerys'in aşkından bahseden şarkılar yazılmış olsa da bu durumun kesin olarak doğru olup olmadığı bilinmiyor. Dorne'un bir anda düşmandan müttefike dönüşmesi ve King's Landing'de artan etkisi, Kral ikinci Daeron hakkındaki gayrimeşru söylentileri ve dördüncü Aegon'un Blackfyre'ı gayrimeşru oğluna vermesi isyanın zeminini hazırladı. Ama gerçekten başlaması yıllar aldı. Bardağı taşıran son bir damla olmadı. Sadece yıllar içinde ikinci Daeron'un yönetim şeklinden hoşlanmayan lordlar yavaş yavaş Daemon Blackfyre'ın etrafında toplanmıştı ve onu isyan etmesi için teşvik etmişlerdi. Bunlardan en ısrarcısı ise Bittersteel. Özellikle Daemon Blackfyre'ın kızı Kala ile evlendikten sonra ısrarları çok daha fazla artıyor. Daeron'un en küçük oğlu Prince Maekar'a göre Quentyn Ball'un etkisi Bittersteel kadar vardı. Fireball'un Kral ikinci Daeron'la kendi sorunları vardı. dördüncü Aegon Quentyn Ball'a kral muhafızlarında bir yer söz vermişti. Ama bu boşluk oluşmadan önce dördüncü Aegon ölmüştü. ikinci Daeron'un hükmünde Bir yer açıldı ve Quentyn Ball da krala babasının sözünü hatırlattı. Bilinmeyen sebeplerden dolayı ikinci Daeron bu pozisyonu Quentyn Ball'a vermeyi reddetti. Bu da Fireball'un Blackfyre tarafına geçmesine sebep oldu. Birinci Blackfyre isyanı fetihten sonra yüz doksan altı yılında başladı. Neredeyse bir yıl süren isyan yedi krallığı ikiye ayırdı. Daemon Blackfyre isyan kararını acele ve hesap yapmadan vermişti. Bundan dolayı da bir ay içinde isyan edeceği hemen Kral ikinci Daeron'a ulaştı. ikinci Daeron'a haberlerin ulaşmasında üvey kardeşi Bloodraven'ın parmağı olduğundan şüpheleniliyor. Haber ulaşır ulaşmaz ikinci Daeron, Daemon Blackfyre'ı tutuklamaları için kral muhafızlarını gönderdi. Ama Daemon, Quentyn Ball'un yardımıyla kaçmayı başardı. Daemon Blackfyre, Targaryen amblemindeki renklerin yerini değiştirdi. Kırmızı arka planda siyah ejderhayı kendi amblemi olarak kullanmaya başladı. Bundan dolayı da Daemon Blackfyre'a siyah ejderha, ikinci Daeron'a da kırmızı ejderha lakapları takıldı. Bu bir yılın içerisinde Vadide, Batı'da, Riverlands'te ve Reach'te kral güçleri ve isyancılar arasında savaşlar yaşandı. İsyancılara batıda Sir Quentyn Ball önderlik etti. Fireball Lannisport kapılarının önünde Lord Lefford'ı öldürdü. Daha sonrasında da Lord Daemon Lannister'ın güçlerini bozguna uğrattı. Ama Sir Quentyn Ball, Blackfyre isyanının en önemli savaşının öncesinde savaş alanında rastgele bir okçu tarafından öldürüldü. Ölümü isyancılar için oldukça büyük bir kayıptı. Neredeyse bir yıl süren birinci Blackfyre isyanı Kızılçimen alanında sona erdi. İki tarafın karşı karşıya geldiği bu alan normalde isimsizdi. Ama savaştan sonra yere dökülen kanlardan dolayı Kızılçimen olarak anılmaya başladı. Daemon Blackfyre'ın solunda Lord Costain'in, sağında ise Bittersteel'in güçleri vardı. Myri'e paralı asker tutmak için giden Lord Bracken ise Dardeniz'deki fırtınalardan dolayı savaşa katılamamıştı. İkinci Daeron'un tarafında da Reach'te kral adına birçok zafer kazanan Leo Tyrell zamanında alana ulaşamadı. O gün Kızılçimen alanında Daemon Blackfyre'ı kimse durduramadı. Lord Donal Arryn'in güçlerini darmadağın etti. Will Waynwood ve dokuz Yıldız Şövalyesini öldürdü. Sonrasında da kral muhafızlarından Sir Gwayne Corbray ile karşı karşıya geldi. Aralarında geçen düello yıllarca unutulmadı. İki tarafta da Valyria çeliğinden kılıç vardı. Daemon'un elinde Blackfyre, Gwayne Corbray'in elinde ise Lady Forlorn vardı. Düellonun neredeyse bir saat sürdüğü söyleniyor. En sonunda galip gelen Daemon Blackfyre'ın ağır yaralanmış Gwayne Corbray'i savaşın engamesinde ezilmemesi için kendi askerleriyle Maester'lara gönderdiği söyleniyor. Kızılçimen'de Bloodraven'da savaşmıştı. Kuzgunun Dişi ismi verilen kendi okçu birliğine önderlik ediyordu. İkinci Daeron adına savaşan Bloodraven, Kızılçimen Savaşı'nı ve birinci Blackfyre isyanını bitiren manevranın sorumlusuydu. Bloodraven ve birliği savaş devam ederken Daemon Blackfyre'ın sancaklarının olduğu bölgeye yukarıdan bakan bir tepeyi ele geçirmişti ve oradan saldırıya geçmişlerdi. Bloodraven öncelikle Daemon Blackfyre'ın ikizlerinin büyüğü Aegon'a nişan aldı. Çünkü Daemon'un oğlunu savaş alanında öylece bırakmayacağını biliyordu. Oğlunun cesedine koşan Daemon Blackfyre'a yedi ok isabet etti.
Böylece Bloodraven isyan eden üvey kardeşini öldürdü. Daemon'un ikizlerinden küçüğü Aemon babasının düştüğü yerde Blackfyre'ı aldı ama sonrasında Bloodraven onu da öldürdü. Liderleri ölünce isyancı güçleri dağılmaya başladı. Bittersteel yerden Blackfyre'ı aldı ve Bloodraven'ın olduğu bölgeye son bir saldırı gerçekleştirdi. Üvey kardeşler arasında bir düello gerçekleşti ve Bittersteel Bloodraven'ın gözlerinden bir tanesini çıkarttı. Bu düelloda ölen olmadı. Savaş Prens Baelor'un önderlik ettiği Fırtına Lordları ve Dornlardan oluşan gücün alana varması ile sona erdi. Prens Maekar Arryn güçlerinden kalanları toplayıp bir kalkan duvarı oluşturdu. İsyancı güçleri de Prens Baelor'un ordusu ve Prens Maekar'ın kalkan duvarı arasında ezildi. Kızılçimen alanında on bin kişi öldü. Daemon ve en büyük iki oğlunun ölümüyle birinci Blackfyre isyanı sona erdi. İkinci Daeron'un isyancılara verdiği ceza kendisinden beklenenden çok daha ağırdı. Daemon Blackfyre'ı destekleyen lordlar topraklarını ve zenginliklerinin önemli bir kısmını kaybetti. Ünvanlarını kaybedenler de vardı. İsyan sona ermişti ama Bittersteel Blackfyre ile savaş alanından kaçmayı başardı. Sonra da Daemon'un dulu ve çocuklarını alıp özgür şehirlere kaçtı. Bu da sonraki altmış yıl boyunca Blackfyre tehdidinin devam edeceği anlamına geliyordu.